Texas, Houston'da ucuz ev alma fırsatları sizi bekliyor. Kredili ev almak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şehir, geniş yaşam alanları ve uygun fiyatlarla dolu. Düşük faiz oranları sayesinde hayalinizdeki evi almak için mükemmel bir zaman. Ayrıca, Houston'un sunduğu kültürel zenginlikler ve iş olanakları, burayı sadece bir ev değil, aynı zamanda bir yaşam alanı haline getiriyor. İster yatırım yapmayı, ister kendi evinizi almayı düşünün, Houston'da sizi bekleyen fırsatlar var. Haydi, bu fırsatları değerlendirin ve yeni bir başlangıç yapın.